AK Parti İstanbul Küçükçekmece Belediye Başkan Adayı Aziz Yeniay'ın seçim çalışması sırasındaki silahlı saldırıyla ilgili soruşturma sürüyor. Biz de soruşturmaya dair son durumu, son notları alacağız muhabirimiz Emrah Kuş'tan. Emrah.
AK Parti Küçükçekmece Belediye Başkan Adayı Aziz Yeniay'ın seçim çalışmaları esnasında gerçekleştirilen silahlı saldırı ile ilgili 26 şüpheli gözaltına alınmıştı. İşte o şüphelilerin geçtiğimiz gün Asayiş Şube Müdürlüğü'ndeki ifade işlemleri tamamlandı ve adliyeye sevk edildi. Yargılama süreciyle ilgili ise Adalet Bakanı Yılmaz Tunç sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Adliyeye sevk edilen 26 şüpheliden 16'sının tutuklandığını, diğer 10 şüpheliden 5'inin adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığını, diğer 5 şüphelinin ise savcılıktaki ifade işlemlerinin ardından serbest bırakıldığını açıkladı. Aynı zamanda Bakan Tunç yapmış olduğu açıklamada demokrasimize yönelik bu tür hain saldırılar asla amacına ulaşamayacaktır ifadelerini kullandı. Saldırı gününe gidecek olursak saldırı geçtiğimiz cumartesi günü meydana gelmişti. AK Parti Küçükçekmece Belediye Başkan Adayı Aziz Yeniay Kanarya Mahallesi'nde seçim çalışmalarını yürütüyordu. Bir derneğe ziyaret gerçekleştirmişti. İşte o ziyaretin ardından sokağa giriş yapan, plakası sökülmüş bir araçla sokağa giriş yapan kimliği belirsiz kişiler tarafından kalabalık gruba doğru ateş açıldı ve bir kadın vatandaş olayda ağır şekilde yaralandı. O vatandaşınsa hastanedeki tedavisi sürüyor. Tabii olayla ilgili Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Soruşturma kapsamında emniyet ekipleri harekete geçti ve çeşitli adreslere eş zamanlı baskınlar yapıldı. Bu baskınlarda ise toplam 26 şüpheli gözaltına alındı. İşte yapılan o sorgulama ifade işlemleri sürecinde saldırının aslında AK Parti Küçükçekmece Belediye Başkan Adayı Aziz Yeniay'a yönelik olduğu değerlendirildi. Bunun üzerine Aziz Yeniay da İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına giderek saldırganlar hakkında şikayetçi oldu. 26 şüpheli dün adliyeye sevk edildi ve işte o şüpheliler mahkemeye çıkartıldı. 26 şüpheliden 16'sı çıkarıldı, mahkemece tutuklandı. 10 şüpheliden 5'i adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken diğer 5 şüpheli ise savcılıktaki ifade işlemlerinin ardından serbest bırakıldı diyelim ve sözü İstanbul'dan Ankara'ya bırakalım.